Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekiple ilk defa Among Us oynuyoruz. Of, çok güzel. Mert'le beraber geldik. Tamamdır. Şimdi bir saniye birazcık A F K olalım. Heh, tamam. Yeni bağlanmış gibi. Şimdi Mert birazcık imposter konusunda bilgisiz ama. Abi gözümün
Evet, olay ne?
Ne ara oldu?
önünde öldürdü ya.
üç üç saniye oldu.
Kim?
Mert gördün değil mi? Gözümüzün önünde öldürdü.
Eren ne yapıyorsun sen?
Ben bakmıyordum, videoya giriş yaptım.
Ben kesmedim. Ya
Yalan söyleme, bir de iftira atıyorsun ya.
Ya self report yaptı, gözümün önünde yaptı.
Bir dakika.
Ben Mert'in birazcık önündeydim.
Bir dakika. Konuşayım bir dakika. Olayı anlatın.
Ciddiyim.
Olayı anlatın bir.
Mert nasıl görmedin oğlum?
Az dur şimdi.
Ben videoya giriş yapıyordum, navigasyonun önündeydik. Tek bildiğim şey bu.
Bak bana blame atıyorsun Eren, bir saniye.
Tamam, iki kişi görevi... Tamam.
Bir saniye, bana blame attın, tamam mı? Konuşayım bir. Bu hani oksijende yaprak temizleme görevi var ya, hani yaprakları atıyoruz.
Hı hı.
Aynen.
Evet.
Ben onu yapıyordum, onu kapattım. Re- cesedi gördüm, cesedin üstünde de sen vardın.
Ee, ben de benim e, savunmamı yapayım. Biz Mert'le beraber e, tam o işte sağ tarafta neydi o şeyleri vurduğumuz kısım?
Weapons.
Weapons mıydı?
Navigasyonun orayı mı diyorsun işte?
Weapons.
Navigasyon işte. Onun tam altında beraber ilerliyorduk Mert'le.
Aynen.
Mert bir durdu. Sonra devam etti. Ben durmadım. Devam ettim. Tam o sırada e, bıçağı taktı. Kilin düştüğünü gördüm yere. Tam reportlayacaktım. O kendisi reportladı. Başka da bir şey demiyorum.
Ee, arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Bak.
Bu olayla ilgili bir yorum yapmak istiyorum.
Sen kime oy verdin? Katil Eren'e mi verdin?
Ee, şu anda iki kişi birbirine claimliyor. Ee, ben kimseye vermeyeceğim şu anda. Çünkü iki kişi birbirini blame'liyor. İki kişi birbirine suç atıyor. Birine oy vermek çok mantıksız olur. Çünkü sadece birbirlerine...
Ya Mert, Mert oradaydı. Mert'in bir şey söylememesi çok saçma.
Ben videoya giriş
Ben
Evet.
yapıyordum. Ben görmedim.
kabullendim oylarımı veriyorum.
Tamam arkadaşlar, dediğim gibi şu anda birine oy vermemiz çok saçma. Zaten sekiz kişiyiz, az kişiyiz. Yapmamız gereken net infolarla. İki kişinin birbirine attığı blame'le bir yere varamayız. Biz başka birini gördü mü görmedi. Info yok o zaman. Skip verip geçeceğiz. Başka bir şansımız yok çünkü.
Ve bir de imposter iki kişi yapmasaydı keşke. Tek kişi daha iyi olurdu.
Tek kişi zaten.
Tek kişi.
Hayır, iki kişi şu an imposter.
Yok, iki, iki kişi kanka.
Şu anda katil.
Tamam, kapatın o zaman.
Ha, bilmiyorum. Tamamdır, skip veriyoruz.
Mert abi.
Dediğim gibi birini asmak o yüzden çok teşekkürler skip verdiğiniz için.
Bana ikinci oyu kim verdi?
Ben.
Mikrofonları kapatalım.
İki imposter varmış. Neyse.
Sonraki tur ayarları değiştirelim. Sıkıntı değil.
Kim buldu?
Nerede?
Nerede buldun?
Ne şans, iki kere aynı kişi.
Bu arada ben eee self report olduğunu düşünüyorum.
Ee, bir saniye şimdi yine bana blame at.
Zaten öyle.
Bir saniye.
Öncelikle leş kill neredeydi?
Öncelikle elektriğin o üst tarafta hani üçlü görev var ya.
Ha, elektrikalde yani.
Oradaydı. Ben
Ben de elektrikaldeydim, görmedim.
Ben de oradaydım.
aynen.
Zaten hepimiz oradaydık.
Hepimiz oradaydık.
Ee, Eren hariç hepimiz oradaydık.
Hayır, ben de
Önce
Eren
oradaydım.
Yok, Eren benim yanımdaydı.
benim yanımdaydı.
Eren'i
Eren bizim yanımızdaydı.
Hayır. Bir saniye.
Eren'i ben Eren'i gördüm ben, bir dakika.
Ben yoktum burada. Ben orada
Eren'i gördüm. Eren'le ben yan yanaydık.
Yani
Ben de
Bir saniye.
benim öldürme ihtimalim sıfır.
yanınızdaydım zaten.
Ben- Tek tek konuşalım bir önce. Şimdi Mertcan başta sabotajı yapıyordu. Biz onun peşine gittik işte birkaç kişi. Hatta hepimiz oradaydık yani. Ato'yu gördüm işte Astro'yu gördüm falan filan. Bir tek Eren'i görmedim.
yanlış,
Ondan sonra
Çünkü
yanlış info,
yukarı doğru
dur, ben Kore'ye ne, ne
yanlış info.
bir saniye. Ben bir
yaptığımı söyleyebilir miyim?
ben bir konuşmamı tamamlayayım, ondan sonra sen söyle.
Tamam.
Biz sabotajı işte Mertcan'la beraber diğerleriyle beraber yaptık.
Görürsünüz bak, onu astıracağım.
Ondan sonra yukarı doğru çıktım. Benim o üçlü görevden bir tanesi vardı. Ben orada görev yapmaya çıktım. Ondan sonra e, koyu mavi olan Buddy'yi gördüm. Bu kadar. Yani yine self-report olduğunu düşünüyorsanız önce beni reportlayın, ondan sonra Eren'i reportlayın.
Konuşabilir miyim şimdi eğer izin verirseniz?
Ya bir saniye, ben şimdi e, konuşma yapayım.
As
Ve ben konuşmaya çalışıyorum.
Birincisi şu an onu reportlayın. Bir saniye konuşabilir miyim?
Ee, birincisi ilk önce beni reportlayın, hani beni atın ondan sonra Eren'i atın diye mesele olamaz. Çünkü şu an birini atarsak e, kimseye atmadık. Katil eğer değilse o kişi oyunu kaybediyoruz. İkincisi de ben kameralardaydım. Zaten kameranın açıldığını fark etmişsinizdir. Ben kameradan sonra e, Medbay'e doğru geçtim. Ya bu kafe Medbay demişim. Kafeteryaya geçtim. Kafeteryanın üst tarafında, sol üst tarafında e, kablo bağlama görevini yapıyordum. O sıra elektriğe sabotaj verildi. Oradan aşağı indim. Direkt elektriğe geldim. Elektriğe geldiğimde zaten Mert de gördü, e, Emirhan da gördü. E, ve sadece kili gören sendin. Ve hani başka da kimse görmedi.
Tamam.
Bilmiyorum, oraya giden de olmadı.
Konuş konuşabilir
Tamam ben şimdi
Şimdi ben Eren'i elektrikale girerken gördüm.
miyim şimdi?
imposter eleyelim. Durun bir dakika. Bakın ben Eren'i gördüm.
Ee, arkadaşlar
Eren'e Eren imkansız. Şimdi e, ya self report ya da Mert. Atı olması imkansız.
Şu an konuşan kim?
Ya
Astro mu?
izin verecek misiniz?
aynen ben.
Tamam, iki impostor yok mu oyunda?
Ee, konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim şu anda?
Evet.
Rica ediyorum.
Söyle.
Ee, artık konuşabilir miyim?
Bir saniye. Konuş tabii.
Söyle.
Heh, evet. Şöyle öncelikle bu kameradaydım diyen kişi galiba Eren'di, yanlış duymadıysam.
Evet, bendim.
Galiba ben Eren'i admin önünden elektriğe doğru inerken gördüm. İçimden biri çok hızlı geçti. Ee, içimden geçti derken yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Yani dümdüz olduğum yerden geçti. Rengini fark edemeden direkt geçti. Galiba Eren'di. Eğer Eren, şöyle söyleyeyim sana. Eğer sen kameradaysan sürekli e, sen elektrikten kesip vent atıp hani güven kazanmakta. Bu vent atıp kameraya geçmiş olabilirsin bence. Hani çok doğal bir şey bu.
Bir dakika.
Çok mantıklı da bence.
Yani mantı
Eren sen nasıl
Vent, et, vent atıp sonra
mantıklı söylüyorsun şu an.
Eren
kafeteryadan
Eren sen nasıl
Be- bekle bir daha
vent atıp tekrar
kameradaydın ya?
verelim.
kamera,
Bir daha verelim.
Bir daha verin.
Tekrar konuşmayı uzatalım.
Bir daha verin.
evet bir daha basarsak çok iyi olur. Ee, ben konuşmak istiyorum da daha fazla çünkü daha diyeceklerim bitmedi.
Ben şu an oyunu bitirdim bu arada bir katili.
Siktir. Mert gel artık şuraya.
Evet arkadaşlar, benim infom doğruymuş. Ee, Eren vent atıp oradan kafeteryaya geçmiş. Kafeteryadan da elektriğe geri inmiş. Yani beni bir saniye
Aynen.
Ama çok güzel
Beni
dinleseydiniz, çok fazla
oynadım.
bir dakika, bir dakika, bir
konuştunuz.
Ee, bir
Konuşmama izin verseydiniz.
dakika. Beni bir dinlese beni dinleseydiniz ben orada o katili bulacaktım.
de bir şey, bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha diyebilirim.
Ee, Eren çünkü orada adminde değildi. Ben Eren'i gördüm.
Aga bir katil
Bak
Elektriği yaptı.
yapsana.
asla kardeşim.
Bir katil tamam, bir katil yapacağım.
Çok saçma. İki aldılar.
Tamam.
Ha bu arada e...
Bir katil yapacağım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bir saniye konuşmam gerekiyordu belki ama fark etmedim.
Ah, Gravity geldi.
Ee, görevler aşırı az arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tamamdır.
Ya benim burada hiç görevim yok. Abi elektrikte ya.
Keşke bir kez bana imposter gelse.
Ya elektriğe gerçekten gitmek istemiyorum ama oyun sonu gitmek daha tehlikeli olduğu için şimdiden gideceğim.
Ben bas konuşta mı söyledim?
Yalnız Mert umarım değilsindir.
Evet, keşke bir kez bana imposter gelse diye basınçtan söyledim ve çok iyi oyuncu olduğunu söylenemez kardeşim.
Of, burada başkaları varmış.
Teşekkür ederim.
Yok, videoda söyleyecektim. Ya, yanlış oldu ya.
Tamam, burayı hallettik.
Aga be.
Ya buradan kill çıkarsa büyük ihtimalle kimsin olduğunu anlayamayacaklar. Yani kim öldürürse öldürsün. Ama şu an alırsalar anlaşılır. Bir saniye. Şimdi yok, ben oraya gitmeyeceğim adminden önce. Uf.
Ben buldum. Ee, adminin hemen yanındaydı. Reaktörle adminin arasındaydı.
Ben dedim ama admine <laughs> gitmeyeceğim diye.
Admin diyorum şey kamera odası. Reaktör ka- kamera odasının hemen arasındaydı.
Adminle kamera.
Orada olan başka kişi var mı insandan başka?
Ee, elektrikte şey vardı. Ee, Eren vardı bir de Ato vardı. Ondan sonra ben yukarı kamera odasına çıktım. Sonra kameraya baktım. Kameradan bir çıktığımda e, adam ölüydü.
Arkadaşlar sizin şüphelendiğiniz birileri var mı peki?
Ee, konuşma şansım var mı acaba bir yazdığım için hani öncelikli olarak?
Evet
Senin dediğin yere
Ee, şunu söylemek
buyur buyur.
kamera baktı.
istiyorum. Ee, ben elektriğe hiç gitmedim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Her el bana elektrikte diyorsunuz ama ben elektriğe her zaman en son giderim. Elektrikte değildim, onu söyleyeyim. İkinci olarak e, arkadaşlar köpeği olan yanımda kimdi? Ben tam rengini şey yapamadım ama köpeği olan kim? Onu bana bir söyleyebilir mi kendisi?
Köpeği olan mı?
Evet.
Köpeği olan benim.
Evet. E, çünkü birini ben e, şey tarafında gördüm, navigation tarafında gördüm. Oksijenden geçerken, oksijen önünde. Görüş alanım biraz kısıtlı olduğu için sadece köpeğini görebildim.
Ben ben oksijene bu arada hiç gitmedim.
E, hani onu claimleyebilirim.
Belki başka köpekli olan birisi vardı.
Oyun başlayınca e, kafeteryadayken, tamam işte, e, kafeteryadayken insanlara bakın. E, köpeği olan ikinci kişiyi, Astro dışında ikinci kişiyi ben claimliyorum. Net bir şekilde claimliyorum. Haberiniz olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir saniye bana. Ee, şimdi ben konuşayım. Ee, en son biz elektriğe girdik. Elektriğin başında Mert vardı. Görev yapan da Astro vardı, Ato vardı galiba. Ato'dan emin değilim bu arada, bilmiyorum. Galiba oydu ama. Ee, ondan sonra ikisi de gitti. Mert de gitti.
Büyük ihtimalle sanıyorum sağa döndü diye gördüm. Mert'le e, Astro sağa döndü. Yani sağ dedim, admin tarafına döndü. E, Ato'yu bilmiyorum.
Yok, hayır, ben e, kamera odasına geldim.
Ato'yu görmedim zaten. Büyük ihtimalle Astro self yaptı diye düşünüyorum. Çünkü ben elektrikten çıktım. Daha çıkar çıkmaz kill alındı. Onlar da en son ikisi beraber gidiyordu.
Savunmamı yapabilir miyim? Ben savunmamı yapabilir miyim? Ee, bir kere ben admin tarafına gitmedim, kamera odası tarafına gittim. Sonra kameraya baktım, adam ölüymüş yani benimle bir alakası yok bu olayın.
Bilmiyorum, ben tam olarak gidişini görmedim zaten ama büyük ihtimalle aynı beraber gittiniz diye gördüm.
Adamı tam olarak adamı tam olarak nerede gördün?
Ben adamı reaktörle tam e, kamera odasının tam arasında gördüm.
Nereden gördün?
O
Sen neredeydin o sırada?
kamera odasındaydım.
Kameralara mı bakıyordun?
Peki kili alanı görmedim mi?
Aynen.
Ee, Astro'ya atın.
Görmedim çünkü e, şey diyeceğiniz evet evet e, orada görme, görmedim diyeceğinizi biliyorum.
Çünkü
Biraz üstte, çok az bir üstte. Oradan göremedim.
Astro'ya atın. Ben Astro'dan şüpheleniyorum.
Bence de Astro.
Siz bilirsiniz ha.
Ee, öncelikle bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Ben skip verdim.
Ee, ben de skip vereceğim. Ee, şundan dolayı skip vereceğim. Ee, belki de adam doğru söylüyor. Sadece görmemiş de olabilirsiniz. Net bir infom olduğu zaman e, oy verebilirim. Onun dışında arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ben hiç elektriğe gitmedim. Elektrikte beni gördüğünü söyleyen arkadaş için ben hiç elektriğe inmedim. Teşekkürler.
Mikrofonları,
Ben dedim ama ben emin değilim dedim Ato mu değil mi diye.
mikrofonları kapatalım.
O nasıl bir görevdir ya? Ya abi bilmiyorum. Ya Ato orada değil miydi ya? Ato değil miydi? Başkası mıydı o? Bana nedense Ato gibi geldi. Yalnız İlker çok sessiz. Bak Astro. Bir tane görevim kaldı, onu da yapayım da. Ama zaten katil yani çok yavaş. Aşırı derecede yavaş. Yani tek katilsin, bu kadar az görev var. Yani daha hızlı alması gerekir. O zamanı iyi kullanması lazım. Yani mesela şu an ben olsam kendimi öldürürdüm. Suçu da başkasına atardım. Ya da gören olmazsa pozisyon değiştirirdim. Diyecektim bir saniye, kim geçti yanımdan? Tamam. Ato niye geri gidiyor?
Ben bu arada Astro'yu takip edeceğim ya. <laughs> Çok komik ya. Vallahi çok komik.
Evet. Ee, şu Black e, bir açıklama var mı? İşte iki kod altı sekiz on.
Konuşabilir miyim şimdi?
Buyur.
Hangi konuda açıklama istiyorsun?
Benim önümden geliyordun.
Hangi tarafta?
Nav- navigasyon tarafından.
Navigasyon. Ben hiç navigasyona gitmedim.
Navigasyon tarafından e, önümden sen geliyordun.
Hayır. Ee, oks hani bu oksijen şey oldu ya, sabotajı oldu ya. Ben orada admindeki oksijen şifresini girdim.
Hı hı.
Hatta yanımda da Deadpool vardı.
Hı hı.
Bunu kendisi onaylayabilir.
Evet, doğru.
Hem self hem self report yapıp neden şey yapıyorsun, bana iftira atıyorsun?
Doğru. Ee, şimdi bir dakika. Ya ben tam emin değilim senin olduğundan. Yani ben birisini gördüm orada önümden geliyordu.
Ee,
Ben sen sandım, tamam sen navigasyon tarafına gitmemişsin. Pardon. Şimdi kim bir yazdı?
hiçbir kanıtın yok ve self report yapıyorsun.
Konuşsun.
Yani
Şu an beni kle- bu claimleyebilecek bir sürü kişi var.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
ben seni claimlemiyorum, blame'liyorum.
Öncelikle bir şey sormak.
Ben konuşabilir miyim şimdi?
Ee, evet konuş tamam.
Evet.
Sen yazmışsın, konuşabilirsin tabii, tabii ki.
<coughs> Ben baktığımda e, oksijende e, çözüyorlardı iki kişi. Ondan sonra ben yukarı gittim. Sonra güvenemeyip tekrar geri indim. Kadir'in gittiğini gördüm e, kafeterya tarafına. Benim yanımdan geçti Kadir. Kadir kesinlikle değil o yüzden. Aşağı indim. Tam aşağı indiğimde oksijeni geçtikten sonra sol tarafta bir tane oda var ya, ismini hatırlamıyorum şimdi. O odanın tam koridorunda kameralar açıktı bu arada. Kamerada kim varsa nasıl görmedi onu da bilmiyorum. O tam kameranın orada e, kil vardı ve Astro bana doğru geliyordu. Yani içeri girmiş ve bana doğru geliyordu. Ve ben gördüğüm an report attı. Astro neden öyle bir şey yaptı? Yani ne- nasıl içerideydi, nasıl görmedi? Bir açıklama yaparsa sevinirim.
Bir dakika e, bir şey söyleyeceğim. Ben astım. Direkt yani. Çünkü e, yani zaten belli oldu. Direkt uzatmaya gerek yok. Direkt beni astım.
Ben en başından beri dedim ya.
Hayır, bir de şöyle bir şey var.
Pardon kanka, sana da iftira attığım için.
Konuşabilir miyim ben? Ölüyüm ama.
Yapacak bir şey yok.
Konuş.
Abi ikinci self report'u yapmazsın yani. Böyle bir hata olamaz.
Aynen ya.
İlkinde beni kestiğin gibi report attın tamam ama ikinci self report çok abartılıydı.
Yani.
Ya abi zaten ben gördüm, biliyordum yani.